Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ürün tanıtımını yapacağım. Hyundai'nin vidalama makinesini tanıtacağım. Öncelikle kutusu bu şekilde. Yani beklentimin çok üzerinde bir kutu geldi. Ben daha basit, şu tarz bir şey bekliyordum. Bunu da A101'den almıştım zamanında. Hemen açıyoruz kutusunu. Şöyle göstereyim açma yerlerini. İçinden garanti belgesi ve kullanma kılavuzu çıkıyor. Şu şekilde kullanma kılavuzu. Garanti belgesi. 2 yıllık bir garanti süresi var. Cihaza geldiğimiz zaman bu şarj makinesi. Bu da çift akülü bu cihaz. Bir tanesi bu. Şu şekilde gösteriyorum. Diğeri de cihazın altından şu şekilde çıkıyor. Yerleştirme yerleri var. Şurada görüyorsunuz. İki tane şey var. Şu şekilde yerleştiriyorsunuz. Prize taktığımız zaman şarj oluyor. Alete geldiğimiz zaman alet 940 gram ağırlığında, yani çok hafif bir cihaz değil. Döndürmeli, sağlı ve sollu, yani vidayı takarken de çıkarırken de kullanabiliyorsunuz. Takarken sola, çıkarırken sağa çeviriyorsunuz. Hafif bastığımız zaman led ışık yanıyor, görüyorsunuz şu şekilde. Yani gece de çalışabileceğiniz bir cihaz. Devir bastırma miktarınızla beraber artıyor. 1100 devire kadar artıyor. 350 devir minimumu, 1100 devir dakikada tabii bu. 1100 devir maksimumu. Tekrar gösteriyorum. Maksimum bu şekilde yani. Tamamen bastırıyorum. Şurası da şu gördüğünüz yerde şarj göstergesi. Yani 3 diş şu anda zannedersin. Evet, 3 diş çalışıyor. Tamamen yaparsam 2 dişe düşüyor. Bu şekilde kullanılıyor. Sıkıştırma mekanizmasıyla kullanılıyor. Mesela şurayı da tanıtacağım. Şunu alalım. Bunu buraya şu üst başını çevirerek bu genişliği artırabiliyoruz. Şu an. Sola doğru çevirerek de sıkıştırıyorum bunu. Sıkıştırdıktan sonra kullanabilirsiniz. Tabii bu biraz geniş. Bir de şunlar var. Diğer vida uçları var. Bunlar için daha fazla çevirip sıkıştırmamız gerekiyor. Şöyle sıkıştırdım. Şu anda sıkışmış durumda. Çevirdiğim zaman yavaş çeviriyorum, görüyorsunuz. Bu şekilde. Ters tarafa da aynı şekilde.
Cihaz oldukça güçlü bir cihaz. Hani ev içi kullanım için 12 volt gücü var. 25 Nm güç üretiyor. Dakikada 350 devirle 1100 devir arasında dönüş sağlayabiliyor. 940 gram ağırlığında. Çok ergonomik bir tutuşu var. Yumuşak bir malzemesi var burada. Çift akülü söylediğim gibi. Girişleri standart. Çok fazla bir giriş seçeneği sunmuyor bize aslında. Ama sizde de bende olduğu gibi şurayı gösterebilirim şimdi. Daha önce A101'den aldığım Atlas cihazı var. Mesela bunun gücü çok düşüktü. Bakıyorum. 4.8 volt gücü var. 2 Nm güç üretiyor. Bu 25 Nm güç üretiyor ve ben evdeki bütün mobilyaları bununla söktüm. Bununla taktım. Yani düşünün, bununla yapabildiğim şeyi bununla çok daha rahat yapabilirim. Ev içi kullanımda bu da bayağı işimi gördü. Şöyle giriş seçenekleri sunuyor bize. Çok daha fazla alternatif. Aynılarını bunda da kullanabiliyorum. Yani bu cihazda bunları da kullanabiliyorum. İsterseniz bir tane örnek göstereyim. Birebir aynısı. Sıkıştırıyoruz ve işte görüyorsunuz, bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Yani benim avantajım bu oldu. Giriş seçeneklerimi artırıyor. Yani cihazla ilgili söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Ben cihazı ilk izlenim olarak çok beğendim. Fiyat olarak da Hepsiburada'dan 363 TL'ye aldım. Yani fiyat performans olarak diğer cihazlardan daha iyi. Yani diğer satılan daha uygun 100, 150, 200 liralık cihazların Newton metre güçleri ve voltları oldukça düşük. Yani 4.8 volt. Bunun muadilleri söyleyebilirim. Bu da bu arada 40. Yani bu cihazı tavsiye ederim. Umarım video size faydalı olmuştur. Uygulamalı göstermek isterdim ancak şu anda uygulamalı gösterebileceğim bir tahta ya da çivi, vida öyle bir şeyim yok ne yazık ki. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.